Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Güzel ve başarılı oyuncu Fahriye Evcen'den yeni paylaşım geldi. Fahriye Evcen Sevgililer Günü'nü paylaştığı kareyle kutladı. Eşi Burak Özçivit'le birlikte olan karesini sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaştı. Güzel oyuncunun paylaşımı takipçileri tarafından çok beğenildi. Kısa sürede binlerce beğeni ve güzel yorumlar aldı. Biz de sizler için Fahriye Evcen'in Sevgililer Günü paylaşımını sunuyoruz. Bildiğiniz gibi Fahriye Evcen ve Burak Özçivit evliler ve Karan adlı bir oğulları var. Çiftimiz e, Instagram'ı aktif kullanan ünlülerden sık sık paylaşım yapıyorlar ve biz de Fahriye Evcen Burak Özçivit'in paylaşımlarını sizler için her zaman sunmaktayız. Umarım sizler de emeğime saygı olarak videolarımı beğenir ve kanalıma abone olursunuz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bol bol yorum yazın ve bildirimi her zaman açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. Hoşça kalın, iyi seyirler.